Japonya'da yaşıyorsanız ya da yaşamayı düşünüyorsanız, 2026'da hayatınızı doğrudan etkileyecek önemli değişiklikler sizi bekliyor. Vize yenileme ücretleri uçuşa geçiyor. Şu an ödediğiniz 6000 yen bir anda 30-40 bin yen bandına çıkacak. Yanlış duymadınız. Maliyet neredeyse 6 katına katlanıyor. Haziran 2026'da oturum kartınız ve My Number kartınız birleşiyor. Artık iki ayrı kart taşımak yok. Tek kartla resmi işlemleriniz daha pratik hale gelecek. Turist olarak tax free alışveriş yapacaksanız dikkat! Kasım 2026'dan sonra vergi iadesini mağazadan değil, havalimanında alacaksınız. Yani çıkışta biraz daha uğraşmak gerekecek. Girişimcilik hayali kuranlar içinse çıta yükseldi. Yatırımcı vizesi sermaye şartı 5 milyon yenden tam 30 milyon yene yükseldi. Japonya artık "Küçük işlerle gelme, büyük oyna." diyor. Kalıcı oturumunuz varsa çok dikkatli olun. Vergi ve emeklilik primlerinizi zamanında ödemezseniz PR statünüzü kaybedebilirsiniz. Hiç risk almayın. Ayrıca kulislerde vatandaşlık süresinin 5 yıldan 10 yıla çıkabileceği konuşuluyor. Hazırlıklı olun. Kısacası Japonya'da uzun soluklu bir yaşam arzuluyorsanız ödemelerinizi günü gününe yapın, başınız ağrımasın. Bu değişiklikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz.